Hayvan Bilgisi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Afrika salyangozlarımın tabanını değiştireceğim ve bakımından birazcık bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi salyangozlarımla ilgili ilk videodan bu yana bayağı büyüdüler. Ee, ilk videomda elime alamıyordum, şimdi alabiliyorum. Altları da bayağı bir kirlendi. Ee, şimdi yuva temizliğini yapacağız. Bunlar e, günde bir günde bir gün mama veriyorum, bir gün vermiyorum. Bunlara domates, salatalık, marul, kıvırcık ve benzeri yeşillikler verebilirsiniz. E, her türlü şey yiyorlar. E, doğada da bunlar e, otob şey çok yiyici oldukları için Afrika ve Amerika gibi bazı yerlerde bunları doğada yakalıyorlar. E, bazılarının bahçelerini falan e, istila edebiliyorlar. E, elli ila bir seferde elli ila beş yüz arasında yumurta bırakabiliyorlar. E, eğer ben kırk tane yumurta istiyorsam diğerlerini dondurarak imha ediyorum. E, şu anda yumurta yapmıyorlar. altı aydan sonra erişkinliğe ulaşıyorlar. E, e, günde bir veya iki defa e, fıs fısta, şu gördüğünüz fıs fısta e, su sıkıyorum. Nemi, nemi için. Kalamar kemiği şu anda bende kalmadı. Kalamar kemiği arkadaşlar, şöyle ben şöyle bir peçeteyi koydum. Üstüne fıs fıs sıktım, nemlendirdim. Ee, ben bir önceki videomuzda size e, peçeteyi önermişim taban malzemesi olarak. Ben şimdi Hindistan cevizi torfu kullanıyorum. Hem kendilerini gömüyorlar, doğal alanında hissediyorlar. Ee, bir de peçeteyi yiyorlar ve yani temizlemesi kolay olmasına rağmen güzel durmuyor peçeteyle. Yani ben Hindistan cevizi torfunu daha tercih ediyorum. Şimdi salyangozlarımızı alalım. Bir önceki videomuzda korkuyordum, alamıyordum. Şimdi alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunları bir de haftada bir zeytinyağı sürüyorum kabuğuna. Gördüğünüz gibi şuradan hafif kızarmaya başladı. Ee, desenleri çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Bunu da alalım. Ee, haftada bir ilk önce yıkıyorum. Sonra da zeytinyağı sürüyorum kabuk gelişimi için. Şöyle fıs fıs sıkalım. Şimdi e, toprağını değiştireceğiz. Bunun için bir tane poşet getirdim. E, poşet top, e, bir önceki toprağı bunun içine dolduracağız. E, yeni toprak koyacağız içine. Şimdi ben e, toprağı alayım. Arkadaşlar ben kabımı yıkadım. Aslında ben e, şu anlık bu kapta besliyorum. Salyangozlarım, e, salyangozlarım büyüdükçe e, e, akvaryuma yerleştireceğim. Şu anda idareten bu kapta yaşıyorlar. E, ben yıkadım e, iyice kabımızı. Şimdi içini torf ile dolduracağız.
Arkadaşlar torfla doldurdum. Ee, ben bu kadar tercih ettim. İstediğiniz gibi e, şey yapabilirsiniz. Şimdi torfumuzu nemlendireceğiz. Nemlendirirken e, çamur yapmamaya çalışın. Ama iyice de nemlenmesi lazım. Zaten Hindistan cevizinin torfunun e, özelliği ise e, nemi çok yani bayağı tutmasıdır. Peçeteden daha iyi tutuyor. Ee, şimdi nemlendirdik. Ee, salyangozlarımız da burada. Salyangozlarımızı koyalım. Ben ilk başta salyangoz almadan önce çok kork yani tereddütte kalmıştım. Alayım mı almayayım mı diye. Ama sonrasında aldığımda bakımının çok kolay olduğunu öğrendim yani. Orada o kadar sandığınız yani gibi zor değil aslında. Çok çamur yapmayalım. Salyangozlarımız burada. E, altıncı aya geldiği zaman e, üretmeye üretmek istiyorum ve yavrusu olduğu zaman Instagram hesabımdan ücretsiz sahiplendireceğim.